Arkadaşlar merhaba. Köklü ifadeler pekiştir test 4 ile karşınızdayım. Evet, çok güzel sorularımız var. Yine kitabımızdan orijinal, böyle beceri temelli, zehir gibi yapacak sizi. Önce tabii siz çözmeye çalışacaksınız. Çözemediğiniz yerde ben devreye gireceğim. Matematik koçunuz. Şimdi kardeşlerim, hemen birinci soruya bakıyoruz. Aşağıda ABCD dikdörtgeni ve EFGH dikdörtgeni verilmiştir. CD 12 kök 5, BC 10 kök 5. Bakın içeride EFGH dikdörtgeni kök 5 birim, kenarlardan kök 5 birim uzakta çizilmiş. Buna göre diyor bu iki dikdörtgen arasında kalan bölgenin alanı kaç birim karedir? Yani şu alanı bize soruyor kardeşlerim. Gördüğünüz üzere şu taralı alanı bulmaya çalışacağız. Bunun için ne yapacağım? Bunun için çok basit bir şey yapacağım kardeşlerim. Yapacağım iş şu. <clears throat> Büyük alandan küçük alanı çıkartacağım. Şimdi büyük dikdörtgenimizin alanı nedir? 12 kök 5 çarpı 10 kök 5'ten 120 çarpı 5 yani 600 gelecek. 600 santimetre kare. Şimdi kök 5'er birim çektiğimiz için kenarlardan içerideki dikdörtgen EFGH dikdörtgeninin kısa kenarı arkadaşlar 10 kök 5'ten 2 kök 5'ten 2 kök 5 kadar eksik 8 kök 5 gelecek. Uzun kenarı ise 12 kök 5'ten 2 kök 5 eksik yani 10 kök 5 gelecek. 8 kök 5 ile 10 kök 5'in çarpımı kaç gelecek kardeşlerim? 80 çarpı 5 400 santimetre kare gelecek. Aradaki fark ne geliyor? 200 santimetre kare. Yani doğru yanıt A şıkkı. Evet, çiçek gibi bir soru. Gerçekten. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. İkinci sorumuz da oldukça güzel bir soru. Yine beceri temelli hoş bir soru. Köklü ifadenin yaklaşık değeri üzerinde. Kırmızı ve sarı renkli kalemlerden yeteri kadar vardır. Kırmızı renkli kalemlerin boyu 3 kök 2 cm, sarı renkli kalemlerin boyu ise 5 kök 2 santimetredir. Buna göre 46 kök 2 cm uzundaki bir nesne kırmızı ve sarı kalemlerin en az kaç tanesi kullanılarak ölçülebilir? Arkadaşlar en az kaç tanesi dediğine göre tabii ki sarı kalemlerden daha fazla olması lazım. Uzunluğu daha büyük olduğu için daha az sayıda kalemle ölçmek mümkün olacak. 46 kök 5'i içerisinde 5 kök 2'nin en büyük katı 45 kök 2'dir ama kalan 1 kök 2 olduğu için kırmızı kalemle ölçülmesi mümkün değil. O zaman 8 katını alalım. 40 kök 2 yapar değil mi? 5 kök 2'nin 8 katı. 46 kök 2'yi oluşturmak için 5 kök 2'den 8 tane, 5 kök 2'den 8 tane. O zaman geri kalan 6 kök 2 içinde 3 kök 2'den 2 tane yeterli olacak. Toplam 46 kök 2 yapar. Bu da ne demek arkadaşlar? 8 sarı kalem, 2 kırmızı kalem, 10 tane kalem benim işimi görür mü? Rahat rahat, rahat rahat görür kardeşlerim. Evet, üçüncü sorumuza geçiyoruz.
Çok hoş bir soru üçüncü soru. Gerçekten böyle Pisagor'u da kullandıracak bize. Aşağıdaki yüzeye dik kalem ve cetvel verilmiştir yüzeyde. <clears throat> Uzunluğu 12 santim olan kalem cetvel üzerine şekildeki gibi devrilirse kalemin ucu 8 santim ile 9 santim arasında bir yere değmektedir. Buna göre kalemle cetvel arası uzaklık kaç santimetre olabilir? Yani kalemin alt ucunun zemine değdiği nokta ile cetvel arasındaki uzaklığı soruyor. Hangi uzaklığı soruyor? Şu uzaklık kardeşlerim. Şu uzaklık kaç birimdir diye soruyor bize. Şimdi 8 ile 9 arasında ya. <clears throat> Kalemin uzunluğunda 12 santimetre. 9'da olsa, bakın 9'da olsa, şurası 9 olsa, o zaman uzaklık ne olacak? Uzaklığa x dersek, x eşittir, x'in karesi eşittir 12'nin karesi eksi 9'un karesi, 12'nin karesi 144, 9'un karesi 81, 144'ten 81 çıkarsa x kare eşittir 63 gelir. Bu böyle. İkinci durumda yok. 9'da değil de 8'de olsa, şöyle olsa, uzunluğumuz şöyle olsa, 8 santimde olsa, o zaman y, x uzunluğu ne olur bu sefer? X kare eşittir 12'nin karesi eksi 8'in karesi Pisagor'dan 144 eksi 64 ne gelecek? 80 santimetre gelecek. X kare 80 ise aklımıza ne geliyor hemen? Demek ki x kare uzunluğu kesinlikle 63'ten büyük, kesinlikle 80'den küçük. Gördünüz mü? Şimdi aşağıdakilerden hangisinin karesi? Hangisinin karesi? Kardeşlerim 63'ten büyük, 80'den küçüktür. 5 kök 2'nin karesi kaç? 50. Tasnif dışı. 2 kök 5'in karesi kaç? 60. Tasnif dışı. 9'un karesi kaç? 81. Büyüdü. Dışında. 10'un karesi 100. Zaten kale bile alınmaz. Ama 5 kök 3'ün karesi ne yapıyor? 75. Bu olur mu? Olur. Enfes bir soru var ya. Enfes bir soru. İşte tam mat yazarları sorarlarsa böyle sorarlar. Dördüncü sorumuza geliyoruz kardeşlerim. Dördüncü sorumuz ne diyor? Biraz uzun bir soru. Biraz metni de uzun. Şöyle küçültelim biraz, ekrana sığması lazım çünkü sorumuzun. Ne diyor kardeşlerim soru? Şunu diyor. Bakın bir kimlik tasarlanmış. Resim ve kimlik verilerinin bulunduğu kısımlar kenar uzunlukları c santimetre olan karedir. A, B, C birer tam sayıdır. Bakın A hangi aralıkta? 5 kök 10 ile 12 kök 2 arasında. B 3 kök 3 ile 2 kök 17 arasında. C 2 kök 7 ile 5 kök 2. Buna göre kimlik kartında resim ve kimlik verileri dışındaki bölgenin alanı en fazla kaç birim karedir? Arkadaşlar resim ve kimlik verileri dışındaki alanın en fazla olması için resim ve kimlik verileri en küçük, Kimlik boyut olarak en büyük olması lazım. O zaman bana A ve B'nin en büyük değerleri, C'nin en küçük değeri lazım. A'nın en büyük değeri. Hadi bakalım yapıştırın. 5 kök 10 ile 12 kök 2 arasında A'nın en büyük değeri kaç olabilir? Bakalım mı buradan? 5 kök 2 kök 250 mi? 12 kök 2 kök 288 mi? Ha, bu aralıkta. Kim var? 16'nın karesi var 256. Değil mi? 17'nin karesi 289 dışında. O zaman bitti. A'nın bir tane değeri var. Tam sayı değeri. A kaç olabilir? 16 olabilir. Maalesef büyük seçemedik. Bir tane değer aldı zaten. Evet kardeşlerim, aynı şeyi B için yapıyoruz. Bakın 3 kök 3 kök 27. 2 kök 17 ise ne yapıyor? Kök 68 mi? Kök 27 ile kök 68 arasındaki kare sayılar 27 ile 68. 36 var. Yani B kaç olabilir? 6 olabilir. 49 var. 7 olabilir. 64 var. 8 olabilir değil mi? Kök 64'ten 8 olabilir. Oh, B için rahatız. Demek ki A'nın değeri kaç? 16 burası. B'nin en büyük değeri kaç? 8. A için tek değer, B için tek. O zaman kimlik kartımızın toplam alanı en fazla kaç olur? 16 çarpı 8'den 200, düzeltiyorum 128. C'nin en küçük değeri. Şimdi ona da ne yapıyoruz? 2 kök 7. 2 kök 7 kök 28. 5 kök 2 nedir? Kök 50. Buradaki en küçük değer kaç? C'nin minimum değeri 6 değil mi? C'nin minimum değeri 6. O zaman resimlerin kapladığı alanlar 6 kere 6'dan 36 gelecek. Resim ve kimlik bilgilerinin topladığı alan. 36 36 ne yaptı? 72 mi yaptı? 16 çarpı 8 128. 128'den 72 çıkarsa fark kaç gelecek? 56 olarak gelecek. E şıkkı yine çok şeker bir soru kardeşlerim. Evet. Beşinci sorumuza geldik. Beşinci sorumuza geldik kardeşlerim. Yine çok güzel bir soru. Bakın ne diyor? D1, D2, D3, D4, D5 sayı doğrusunun üzerindeki irrasyonel sayılar gösterilmiştir. Buna göre hangi sayı doğrusunun üzerinde verilen iki irrasyonel sayı arasında bulunan tam sayıların sayısı en fazladır? Yani hangi aralıkta en çok, en fazla tam sayı var? Onu soruyor bize. Bakın kök 2 ile kök 32 arası kardeşlerim. Dikkat edin. Kök 2 ile kök 32 arası kaç var? 3 var. 4 var ve 5 var. Değil mi? 3 var, 4 var, 5 var. Kök 32 çünkü kök 25'ten büyük, kök 36'dan küçük. O zaman D1'de kaç tane var? 3 tane. D2'ye bakıyoruz. Kök 32'den büyük, kök 36 var, 6. Kök 49 var, 7.
Kök 64 var 8. Değil mi? Kök 81 var 9, 98, 100 olamadığı için burada kaç tane? 4 tane. 98 ve 200 arasında kardeşlerim. Şimdi kök 98'den büyük kök 100 var 10. Kök 121 var 11. Kök 144 var 12. Kök 169 var 13. Kök 196 var 14. Kaç tane oldu? 5. İlk 3'te şampiyon kim? D3. D1 ile D2 eledik. Şimdi D3 olabilir. D4 ile D5'e bakalım. Kök 200. Büyük ne var kök 200'den? 14'ün karesi 196. 15 var 225. Kök 225. 16 var 256. 17 var 289. 18 var 324. Bitti. 338. 361'den büyük oldu, küçük olduğu için burada da 4 tane. O zaman D4'te olmaz. Mecburen bir D5 kaldı. Hepsine baktırıyor soru arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. 19 var 361. 400 var 20. 441 var 21. 484 var arkadaşlar. 22. 23'ün karesi 529 arkadaşlar. Ama sizin bunları bilmenize gerek var mı? Bilin ya. 30'a kadar bilin. Ne kaybedersiniz? Bu da 4. O zaman doğru cevap hangisi? D3. Çünkü orada tam 5 tane ne var? Tam sayı var. Evet, 6. sorumuz çok tatlı bir soru. 6. soru ama maşallah büyük bir soru. Şöyle onu sığdırmak için ekranı küçülteyim. Ne diyor kardeşlerim? Ne diyor? Diyor ki koordinat düzleminde birim karelerden oluşan aşağıdaki şekilde A, B, C noktalarının orijine uzaklıkları hesaplanıyor ve bu uzaklıklar sırasıyla A üssü, B üssü ve C üssü ile gösteriliyor. Buna göre A üssü, B üssü, C üssü noktalarının sayı doğrusunda gösterimi aşağıdakiler hangisi doğru olarak gösterilmiş. Yani diyor ki A, B, C noktalarının orijin olan uzaklıklarını hesapla, sırala. Biz de onu yapalım. Şimdi dikkat edin. Sizler zeki gençlersiniz. A orijinal uzaklık şu birim mi? Şurası mı? 1, 1, 1, 1, 1, 1. Burası 5. 5'in karesi 25. 1'in karesi 1. A'nın uzaklığı kök 26 mı olacak? Aynı şekilde B'nin uzaklığını hesaplayalım bakalım. 2 birim burası, 4 birim burası. Karekök 2'nin karesi artı 4'ün karesi. 4'ün karesi 16, 2'nin karesi 4. Kök 20 yaptı. Hiç bozma. Dışarı çıkarmakla uğraşma. Sıralamak daha kolay olur çünkü. En son şimdi C'ye bakıyoruz. C'ye bakarsak bir dik kenar 3 birim, diğer dik kenar 3 birim. O zaman C'nin orijin olan uzaklığı 3'ün karesi artı 3'ün karesi ne yaptı? Kök 18 yaptı. Bunları sıralarsak arkadaşlar. Hangisi en küçük? C üssü en küçük. Sonra B üssü, A üssü en kabadayı mı?
Güzel. Çok güzel. Buna uyan hangisi var şıklarda? Diyarbakır ve Edirne var. Düzeltiyorum. Diyarbakır ve Adana var değil mi? İki şıkka indirdik. Şimdi bakıyoruz kök 26 kök 25'ten büyük olduğu için 5'in sağ tarafında olacak değil mi? Ama D şıkkında hepsi 4 ile 5 arasında. Oysa ki A üssü 5'ten büyük. Kök 18 ile kök 20 kök 16'dan büyük oldukları için 4 ile 5 arasında olacak. O halde doğru cevap A şıkkı gelir. Vallahi şeker. Şeker gibi soru yine. Evet, devam ediyoruz. Yedinci sorumuz bakın çok güzel fizikle ilişkili bir soru değil mi? Fizik branşıyla ilişkili bir soru, çok güzel. Kinetik enerji değil mi? Hareketten kaynaklanan enerji. Her hareketli cismin bir kinetik enerjisi vardır ve hareketlinin hızı formülüyle hesaplanır. Burada EK cismin kinetik enerjisi Joule cinsinden. Unutmayın, enerji ve iş her zaman Joule cinsinden hesaplanır canlarım. M cismin kütlesi. Burada neymiş cismin kütlesi? Kilogrammış. Ve V cismin hızı metre bölü saniye. Buna göre ok yönünde kinetik enerjisi 72 Joule, kütlesi 2 olan cismin hızı. Hemen V'yi hesaplayalım. Evet, kök içerisinde 2 çarpı 72 bölü 2 kütledeki gitti. Kök 72 cevapta ne geldi? 6 kök 2. Fizikçiler bu kadar kolay soru sorar mı bilmem ama bu bizim size hediyemiz olsun aramızda. Devam ediyoruz. 8. soru yine çok hoş, çok hoş. Böyle Pisagor ve köklü ifade sorusunu birleştiren, biraz geometride buram buram kokan hoş bir soru. Aşağıdaki sayı doğrusunun başlangıç noktası üzerine kısa kenar uzunluğu 3 birim, uzun kenar uzunluğu 6 birim olan OABC dikdörtgeni yerleştiriliyor. O merkezli OB yarıçaplı çemberin sayı doğrusunun kestiği nokta E ile gösterilmiştir. Buna göre E noktası hangi iki ardışık tam sayının arasında? Kardeşlerim bakın, kısa kenar 3, uzun kenar 6. Burada bir Pisagor yaparsak 36, 45. BC ne geldi? OB uzunluğu kök 45 mi? Çemberin tanımı ne? Düzlemde sabit bir nokta ve bu noktaya olan uzaklıkları birbirine eşit olan bütün noktaların kümesi. Madem ki OB, O ile B arasındaki uzaklık kök 45, o zaman canlarım O ile E arasındaki uzaklık yine kök 45 mi olacak? Kök 45 olacak değil mi canlarım? Dur orayı daha güzel yazalım. Kök 45 olacak. Madem ki sayı doğrusu üzerinde bu, O başlangıç, o zaman E noktası kök 45'e denk geleceği için kök 45 hangi iki ardışık sayının Arasında sıkışır. 45, 45'ten küçük ne var? Kare sayı kök 36 ile bir büyük kök 49 arasında, yani 6 ile 7 arasında değil mi canlarım benim? Doğru cevap B şıkkı. Bakın harika bir sınav soru, harika bir test olmuş bu pekiştir testi. Gerçekten arkadaşlar yeni müfredat programı Maarif modeline çok uygun sorular olmuş. Gerçekten Tammat yazarları bu testte tabiri caizse kalitesini konuşturmuş canlarım benim. Hepinize başarı dolu, mutluluk dolu günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.